<gasps> Sen kimsin? Ayol ben kardeşinim ya. Nasıl lan? Ya sen benim kardeşim olmadığını nasıl söylersin? Ben bir babam sorarım. Mi mi mi. Mimi. Babuş ne yapıyorsun? Türk meyving yapıyorum oğlum. Görmüyor musun? Uyuyorum. Ya bir tane kardeş diyen kendine bir şahıs var ya. Evet, o senin kardeşin. Nereden geldi peki? Uyuyacağım oğlum, şimdi söylemeyeceğim. Söylemezsen bu fotoğrafın sahibinin sen olduğunu herkes söylerim. Tamam oğlum. Annen senin haberin yoktu ama ama an, annen onu doğurdu. Senin haberin olmadan. Bir dakika, sen bu fotoğrafla sahip sen annemi aldatmış olmuyor musun? Yo, hayır. Anlaşıldı. <laughs> Evet, sen benim kardeşimsin. Bunu anlamıyorum. Legende modda bana sövdü. Bana bak lan, sen kime kaşındın zannediyorsun? Hey şey motor. Evet, Legende motor. Bir dakika, benim oğlum. İzle şimdi bu nasıl dövüyor. Bir dakika lan, bir şey oluyor. Neymiş efendim, baklava Yunanistan'ınmış. Neymiş efendim, tarihimiz Selçuklu'dan başlamış. Neymiş efendim, Minelle çok güçsüzmüş. Neymiş efendim, Godzilla şimdi berbatmış. Neymiş Godzilla ne nezaleti Godzilla Minelle'ymiş.